Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başka bir oyun oynamak istedim ben. Among Us oynuyoruz. Şimdi bakalım, bir dakika sessiz. Evet arkadaşlar, Among Us oynuyoruz. Bakalım bize impostor denk gelebilecek mi? Çok şey ya. 3 kişilik. Az bayağı. Arkadaşlar çok azız. Benim bir kayıtı kesmem lazım. Among Us oynamayacağız. Çünkü bayağı azız. Bir gene bir bakayım. Eğer varsa oynarız. Aha var. Çıkmış. Arkadaşlar çok şanslıyız. Hadi hadi girelim. Giremedik. Tam girdik diyecektim, giremedik. Hadi girdik. Tamam. <coughs> Göklerde kartal gibiydi. Kanatlarından vuruldu. Arkadaşlar sizi bekletmiyorum. Ben birazcık kesiyorum buraları. Tamam. Tekrardan başladık. Bakalım impostor mu çıkacak, crewmate mi çıkacak? Ya crewmate çıktı. Crewmate olduk. Neyse, görev yapacağız. Tut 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 tut. Aa, bir tane adam şey. Bu crewmate arkadaşlar, bakın şuradaki uzay gemisinden çıkıyor şeyler. Onun için crewmate. Oh. Bir el oynayalım. Bu elimizi oynayalım, ondan sonra gene Brawl Stars'a geçeriz arkadaşlar. Bu kart. Arkadaşlar yorum yapmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet, şu yanımdaki çok impostor gibi gözüküyordu da değilmiş. Evet, şunu bir yapalım. Bu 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 bu. Neyse arkadaşlar. Başka görevlere de gidiyoruz. Hayır, en sevmediğim görev. Neyse. Tut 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 tut. Çapraz düz. Çapraz düz çapraz. Hayır ya, o kadar yapıyordum. Oo.
Bayağı fazla. Şuna bakın arkadaşlar. 5 kişi kalmışız. Kim? Wow. Wow diyelim. O2'de bulunmuş. Yani şurada. Kime oy verelim arkadaşlar? O2'den son kim vardı? Bu vardı. Ben buna oy vereceğim. Pembeli. Yo yo. Aha atıldı arkadaşlar. Sen impostor. Yay! Birinci impostor atıldı. Şimdi sıra ikinci impostorda. Evet, şimdi reaktördeki görevimize gidiyoruz. İnşallah kazanabiliriz. Hadi bakalım kazanalım. Eğer kazanabilirsek. Du, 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 du. Bir dakika. Aa! Hayır, sıfırdan başladım. Hayır. Ya of. Neyse arkadaşlar, Brawl Stars'a dönüyoruz. Bir keseyim ben.
Hep öyle videolar çekiyorum.
Ya. Evet arkadaşlar, 70. pizza. 70 pizza aldık. Şunları da bir alalım. Ya şu Surge kostümünü çok istiyorum arkadaşlar. Çok az kalmış, 4 gün. Bunu da alalım. Profil simgesi. Ay oraya girdik. Tut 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 tut. Pizza Planet. Bana hiç bu ücretsizden hediye çıkmıyor arkadaşlar. Eğer siz de oynuyorsanız size çıkıyor mu? Bana hiç çıkmıyor. Şimdi star hediyesi. Evet. Ender. Her zamanki gibi. Başka ne olabilir ki? Evet. Brawl Stars şampiyonluğa başlıyoruz. Tabi arayabilirse, bulabilirse. O sırada şunları açalım.
Knockout. Ufuk kayaları. Neyse, bulmuş mudur? Yok, bulmamış daha. Acil alarmdır, lütfen dinleyin arkadaşınızı. Aman boşver. Evet, birinci arkadaşlarımızı bulduk ve maçımıza başladık. Elmas kapmaca oynuyoruz. Bakalım kazanabileceğiz mi? İnşallah kazanırız. Oo, bayağı iyi kestim Lou'yu yandan. Çok güzel gidiyor. Hayır hayır hayır. O Spike. Oy, kestim Spike'ı. Nasıl kestim ben de bilmiyorum. Hayır ya, ultim boşa gitti. Neyse, ben burada bunların şeyine bakıyorum, çaresine. Hadi hadi, hayır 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 hayır. O Edgar gelemez. Hayır hayır. Bu Spike de gelemez. Hayır, donduk. Neyse, Stu 10 şey olmuş. 10 elmas. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yes be arkadaşlar, kazandık ilk maçımızı. Şampiyonluk maçı. Yuppi. Şimdi Star ödülü hediyesini açıyoruz. Sağ sol. Sağ sol, sağ sol. Çok çıkmıyor. Bir de buradan sağ sol, sağ sol. Çıkmıyor. Hep Ender. Enderliği sevmiyoruz. Ender kötü. Bu son maçımız olsun arkadaşlar. Eğer yenilirsek de kaybedersek de kazanırsak da son maçımızdır bu. Bilginize. Gene tekrar edeyim. Eğer Among Us videosunu gelmek istiyor yoksa Brawl Stars videosu mu gelmek istiyor, yorumlara yazabilirsiniz. Tabi eğer istiyorsanız, öyle zorunlu değil. Like atıp abone olmak da öyle çok zorunlu değil. Hayır, nasıl değmiyor Leon'a? Abo, o da şey geçmiş ya. Oha.
Hayır. Oh. Arkadaşlar, Leon'u nasıl olduysa artık bir şekilde kesmeyi başardık. Aha, Leon'un ultisi geldi ama. Her an görünmez olup bize gelebilir. Evet, işte bunu bahsediyordum. Şu anlık kaybedeceğiz herhalde. Arkadaşlar, kaybettik. Kaybettik. Artık yapacak bir şey yok. Neyse. Güzel oyundu. Güzeldi. İki tane yenilgimiz oldu. İki tane de şey kazanmışız. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşürüz.